Binlerce yıl önce, karanlık bir gecede bir grup insan, titrek alevlerin etrafında toplandı. Ateş, yalnızca ısı ve ışık kaynağı değildi. Aynı zamanda topluluğun merkezinde, insanlar arasında görünmez bir bağ kuruyordu. Erken dönem insanları, avdan döndüklerinde ateşin başında bir araya gelip hikayeler anlatır, deneyimlerini paylaşır ve birbirlerine daha da yaklaşırdı. Ateşin dans eden ışığı, karanlığın korkusunu uzaklaştırırken insanlara güven ve aidiyet hissi veriyordu. Bu buluşmalar sırasında ellerdeki yiyecekler paylaşılır, dumanın yükselişiyle birlikte umutlar ve korkular havaya karışırdı. Ateşin çıtırtısı, sessizliğin içinde bir ritim oluşturur, topluluğun üyeleri arasında bir uyum sağlardı. Zamanla ateşin etrafında toplanmak bir gelenek halini aldı. Yeni doğanlar kutlandı, av başarıları paylaşıldı, kayıplar anıldı ve önemli kararlar birlikte alındı. Ateşin başında geçirilen her an, insanların birbirine olan bağlılığını güçlendirdi ve toplulukların temellerini attı. Bu ritüeller, insanları sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da bir araya getirerek yaşamın anlamını ve dayanışmanın önemini derinlemesine hissettirdi.